Dolanıyor karanlık tavanda. Odalar üzgün. Penceremi unut diyen bir şarkı çalıyor. Kapı telaşlı bir çocuk gibi. Sokağa çıkıyorum sonra. Bırakmak isteyerek kendimi günlerdir bakmadığım aynada. Çıkıyorum kendimden. Yürüyorum. Geçiyor insanlar, birleşiyor sokaklar. Tanımadığım insanların gölgeleri değiyor gölgeme. Nasılsın diyecekler gibi geliyorlar. Bir sorsalar seni anlatacağım. Sürüklüyor insanlar gölgelerini. Herkes gidiyor. Susuyorum. Hani yaralısındır, yere düşmüşsündür, kalkamazsın. Hani bir el gelse, bir el uzansa hani kalkacaksın. Bütün eller sarar seni ama o bir el gelmedikçe kalkamazsın. Kan kaybedersin de kanıyorum diyemezsin ya. İşte öyle. Susuyorum. Yazık oldu. Söylenmeye hazırlanmıştı o şarkı, kavuşma makamında çalan. İçimde bir ıslık eriyor. Yürüyorum, yürüyorum. Kendimi gittiğin yerde buluyorum. Kendimi bıraktığım yerde seni götürmüşüm içimde. Bütün gömlekler sıkıyor kalbimi. Çırılçıplak özlüyorum seni. Gözlerimi tokatlıyor gerçek. Beni seni giyindiğim yerde buluyorum. Bir yaprak savruluyor. Acıyor ama öldürmüyor. Sonra kendimi sokaklardan toplayıp eve geliyorum. Sen gelirsin diye. Dolanıyor karanlık tavanda. Odalar üzgün. Penceremi ayrılık diyen bir şarkı çalıyor. Şimdi ikimiz de dinliyoruz.